Baba.
Daha fazla dinlemek istemiyorum Cemal.
Yok baba, Ali değil ya. Ben başka bir şey diyecektim sana. Bu bizim Rıza amca yok mu? Tarlamı satmam diye tutturduydu ya. Ha işte o Allah'ın rahmetine kavuşmuş baba.
Kaza falan mı olmuş?
Depoda yangın çıkmış. Bu da dalmış alevlerin arasına. Dumandan zehirlenmiş. Yani hastaneye yetiştirmişler de kurtaramamışlar zavallıyı. Yani ben de yeni duydum. Şu bizim Bülent komiser yok mu? O aradı beni. Dedi ki ne? Rıza amcanın oğlu İlyas şikayetçi olmuş. Cemal yaptırdı demiş polise.
Sen mi yaptırdın lan?
Yok baba ne diyorsun Allah'ını seversen ya?
Hani o işi hallettiydin? Rıza'nın canına malına kastederek mi hallettin lan? Doğru söyle.
Yok baba ne diyorsun Allah'ını seversen?
Lan yalan söyleme!
Baba ne yapıyorsun ya? Vallahi kalbimi kırıyorsun ya. Ya ben bir iki bebe gönderdim bunun yanına. Teklifimiz ciddi diye. Hepsi bu yani. Yani ona bile sıra gelmeden hak vaki olmuş. Yani Allah taksiratını affetsin. Ne diyeyim baba? Vallahi billahi ben de çok üzüldüm ya.
Ben de.
Baba, şimdi bunların mahsulü toptan yandı ya. Bankaya borçlarını da ödeyemezler. Tarlayı satacaklar mecbur.
Bırak. Tarlası bas.
Ya baba niye öyle diyorsun Allah'ını seversen ya? Sanki biz öldürdük de vicdan azabı çeker gibi. Tamam hemen varmayız kapılarına ama az zaman geçsin teklifimizi iletiriz gene. Ya babam, kurban olduğum babam. Sen de üzme artık kendini ya. Takdiri ilahi işte. Ne dek? Ömrü bu kadarmış.
Kalk hadi İlyas. Ölenle ölünmez. Allah onun kalan canını sana bağışlasın.
Göz göre göre kıydılar babamı Şevket amca. Polise anlattım, kale bile almadı.
Kimsenin ahı kimsede kalmaz. Babanınki de çıkar göreçkilerden. Sabret.
Yok, ben sabretmem.
Ödeteceğim bunu onlara. Sana da son sözüm bu olsun baba.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.